Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 12.000 kupa oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an mega kutuya dip kaldı. 11.984 kupayım ve birazdan 12.000 kupa olacağız. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Geçen videoda çok uzun oldu. Gerçekten 2 GB'lık bir videoydu. GB'ımı çok düşürdü. Yine de düşürmesini istemiyorum. O yüzden şu kutuları alalım. Ama dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar, eğer dikkatsiz olursam video uzar. Ve bu da büyük etkilerde bulunur bana. Hayır hayır hayır. Tamam, Max aldım. Max, şu iki kutuyu alayım. Tamam, sonra saldım saldım. Bak sal, bak sal. Sal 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 sal. Tamam, sana saldım onu. Ya oğlum, bana kutuyu saldım, ne güzel abi. Nereye kaçacağım ya? Abi, Amber nasıl alıyorsunuz bu kadar kolay? Hadi Brock'ta bir şey demedim, 170 taş. 700 taş ne demek ya? Allah belanı vermesin. Gel bakayım sen. Al şunu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Aynı şeyi Max'e ya da Amber'a yapacaktım. Daha ilkten kupa kayıplarım. Kupa kaybı değil de yani en azından bir 7-8 alsaydık. Yani 8 dakikalık bir video istiyorum. Benim tam uygun. Son zamanlarda Brawl Stars çok çekiyorum. PES de arkadaş. Ben böyle PES'te gelen fırsatlarla oynuyorum. Ben böyle para yatırmak falan bana göre değil ya. Ve PES'te zaten sağ olsun sadece perşembeleri bir şey veriyor. Pazartesi de bir şey vermiyor. Perşembe de verse verse 2 dakikalık video çıkıyor verdiği şeyden. 2 dakikalık video çekeceğime hiç çekmem daha iyi. Tabi siz yorumları derseniz 2 dakika olsun. Ya vay pusucu herif. Ya pusucu ya. Siz tabi derseniz benim için fark etmez. Pusucu ya, ben Sprout almıyorum abi, bu ne? Çöpe batmış. Tik alacağım. İnşallah yediğimiz altları tik kapatır diyeceğim abi. Üf, altı kutu çok gözüme çarpıyor. Tike zaten kimse aranmaya cesaret edemez. Tik diplerine gelmediği sürece o kadar tiklidir ki. Hiç kimseyi dibine yaklaştırmaz. Çünkü korkar yani, tikli olduğu için insanları bulaştırmamaktan korkar. Ne kadar saçma. <laughs> Gel bakayım sen. O benim, o benim. Bir yerden pusucu bir herif çıkar. O benim. Tamam. Tamam kardeşim. İlk dörde girelim. Hem şeyimi almış olurum, görevimin 3. maçını, hem de Allah belanı versin tik. Barley senin. Al.
Arkadaşlar devken verseydim o tikin şeyin kafasını sık daha mı şey olurdu diyeceğim. Bu kafa ne? Ha, geldi şimdi adam inşallah. Adamın dedeymiş. Ultim de oldu çünkü. Güzel, ilk dörde girdik. İlk üçe de istiyorum ben. Gel bakayım gel. Gel gel. Burada biriniz var mı? Yok. Yoksunuz o zaman. Seni şöyle bir alayım. Seni şöyle bir almak işime gelecek ya da bana değil bak. Bak yine kafa. Kafa lütfen. Ya kafa hiçbir şey yapamadı. Beyinsiz kafa. Al bakayım sen. Hayır hayır hayır. Hayır, kendi hurmamı kendim yiyemem. Tamam. Al bakayım. Abi yıldız gücüm falan mı var benim, Allah Allah. Nasıl bu kadar iyi bir karakter abi? Bence Tik'le 8 bitin yeri değilse yeridir yani. Tabii bunu ben sizden daha iyi bilemem. Oo müthiş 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 müthiş. Arkadaşlar 13 yüklü birini almak için bu kadar zaman harcarsanız hiç kâra girmezsiniz. Ya alamayacağım, alamazsınız da. Yani deneseniz de kâra giremezsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakacağım bir dahaki kademede ne varmış ya. Savaş kutusu. Benim biriktirdiğim bir tane savaş kutusu var. İyi, ikinci olsun. Sonra mega kutuya da oho, insan 25-26'ya üstlere mega kutu koyar ya. Üstlere bile koymamış cimri. Supercell'in adını telaffuz etmiyorum. O koymayan kişinin adını telaffuz etti. Kim yaptıysa o. Hem şimdi gerek de yok zaten birinin adını vermeye. Abi ne kadar güzel, ne kadar güzel bu kutu benim. Ya çok tikliyiz biz kardeş, birbirimize aranmamalıyız. Hadi git bakayım. Sen bana aranırsan ben de sana aranırım. Sen aranmazsan benim umurumda bile olmaz. Dur şöyle vurayım seni. Hadi öl. Yok abi nerede? Kesin bu pusucu şuraya buraya girmiştir. Bakayım. Yok, o zaman şuraya doğru girmiştir. Allah. Onu cine bırakmayacağım ama ya da boş ver. En iyisi. Ya oğlum 5 yükün toplamışsın, hava mı atıyorsun şimdi sen bana? Daryl ye onu, ben yiyemem. Bak beni yersen çok ailesin. Ne kadar kötü, ne kadar kötü. Evet. Gel bakayım sen. Neredesin? Neredesin? Bir gel de gör gününü. Kesin burada bir pusucu vardır. Göndereyim bakayım. Ne dedim ben? <laughs> Ne dedim ben? Orada pusucu vardır demedim mi? <laughs> Daryl bak ne kadar kötü, ne kadar kötü. Daryl, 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 Allah'ım yarabbim, ya Rabbim sen bana yardım et ya. Bu Daryl'lardan daha ne çekeceğim ben ya. Ne zaman ölsem suçlu Daryl. Çünkü Daryl'lar bu karakterler çok zor. Bir Daryl arkadaşım olursa o kadar müthiş olur ki. Ama çift girmiyorum maalesef.
Arkadaşlar burada bilgisayardan da oynuyorum da bilgisayardan arkadaşlar ekran kaydedici kendi kanalıma atmakta zorlanıyorum. Çünkü mesela kanalımı bilgisayarın Google'unda şey yapsam şimdi şey yapacak, kanalım yine oturumu kapanacak. Oturumu açıp falan uğraşırken ben eski kanalımı kaybettim. O yüzden yine böyle bir riske girmeyeceğim. Yeni kanal açma işlerini şimdilik unutayım. Bak abi, AFK rolü yapıp beni öldürmeyeceksin değil mi? Öldürmeyecekmişiz. Gel. Hayır ya, onu kaptırdık da neyse. Önemli olan ölmemek. Dikkat, orada pusucu çıkabilir. Ya al şunu. Git onun başına çal. Al onu başına çal. Oh canıma değsin. Hayır. İlk dörde, ilk dört, ilk dört. Lütfen ilk dört. İlk dörde, ilk dörde gireyim be kardeş. İlk dörde gireyim be. Hayır ya, ilk dörde bile giremedik ya. Aa, girdik lan. Oh be, dördüncü oldum. NK güzel, NK güzel. En azından artı 5'i aldım. 5 kupa. Yine bir ilk dörde bir kez daha girelim. 12.000 mega kutusu geliyor ama açmayacağım ama ya. Of, 12.000 kupa oluyorum ya. Hem de videoda. Hafızam falan bitip video kapanırsa 5 kupa kala tekrar açarım. Ne yapacağım yani? Hayır. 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 Ne kadar güzel. Hayır. Hayır be. Sana oh be adamsın Brock. Hayatımı kurtardın. Sana bir teşekkür borçluyum ama teşekkür borcumu sana seni öldürmekle ödemek bence en mantıklısı. Aman aman. Ha, iyi kaçtı da. Bu oyunlar bana işlemez. Şöyle biraz dönelim şurada. Bakalım bir dostumu kabul edecek mi? Kesin tiki satarlar ama tikli dostluk yapmak çok riskli ya. Kesin beni satarlar. Bana dost olmak isteyen bana yaklaşacak ve bana yaklaşan da yani satmazsa, satarsa yeridir yani, ne diyeyim. Ve hadi öldür artık beni. 12.000 kupa oldum ya. 12.000 kupa oldum. Hem görevimi tamamladım ve 12.000 kupa oldum. Ve bir ödül daha kupa yolundan ve <laughs> mega kutu önümde duruyor ama açmayacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kulüpte artık 12.000'im. Bay bay.